Lan mal mısın? Ben buradayım.
Allah. Sen attın onu.
Aa, patlayınca yeşil şey oldu, gördün mü?
Mal olur ne yapayım?
Ha? Ne haber? Gel buraya, gel buraya. Ananı sik. Gelme, gelme, siktir, gelme.
Hangi eleman?
Gölge.
Acaba beta diye mi?
Olabilir.
Sağ ol.
Onur sen de çıkıyordun lan.
İki tane büyük bomba var. Atıyorum.
Ne oluyor lan?
Hay senin.
Baba alın şunları.
Sakin ol.
Oğlum ağzını sıçmışız orada. Ananı.
Eyvah eyvah.
Götünde.
Kendim de geldim.
Kanka ne oluyor?
Şuna bak, bak, bak.
Sakin ol lan.
Birisi abandı.
Daha bizim damızlık düveler bu kadar direnmiyor.
Sakin ol oğlum.
Dön geri, dön geri, dön geri.
Easy, easy boy, easy boy, easy boy, easy boy, easy boy.
Geri dön. Geri dön. Geri dön. Aha. Aa, kapıyı kapat.
Allah!
Ananı. Şşş. Allah çarpsın. Geldim.
Koş. Of, ne olmuş buraya? Koş. İyi misin? Of. Köprü nerede lan?
Bu ne lan?
Yukarıda gidiş var mı?
Oo! Demiyorum.
<laughs> 4 tane dişim var.
Lan burada da var. Lan burada da var.
Dişlerimizin arası acaba otoban mı diyor, bir şey anlatmaya çalışıyor ama.
Dişlerini değdirme diyor.
Burada da var.
Hayvan.
Ağlama, ağlama, ağlama.
Ananı ananı.
Ağ. Kaç vallahi kaç.
Amına koyayım. Ananı.
Buraya birbirine.
Şimdi.
Post game dedim. Bu şarkı yaptı demek ki salladı. Çok iyi bebeğim.
Bu ne kanka? Uy. Yerim lan. Yerim lan seni. Bu ne oğlum? Ananı. Ağzınızı yüzünüzü sizin.
<laughs>
Ne oldu lan?
Bastı.
Lan ben nasıl buraya geldim?
Gel. Gel. Öncelikle sakin oluyorsun.
Hı.
Tamam mı?
Ne yaptın lan?
Mantarı tut! Ben mantarı tutunurken dikkatli olun.
E tutundum ben.
Mantarı tutunurken dikkatli ol abi.
<laughs> Lan bu ne lan?
Ben tutamadım.
<laughs>
<laughs> Ben tutturamadım ya, yapacak bir şey yok.
Ah.
Eymen tutsun da ben tutamadım be ya, yapacak bir şey yok.
<laughs> Mantarı tut.
Tipe bak, bu ne bu ne?
Olur öyle arada.
Aa.
Bu ne oğlum, tipe bak.
Aa.
<laughs> Tutamıyor musun sen? Gel buraya.
Yapacak bir şey yok baba.
Uy seni yerim seni. Seni yerim seni.
Geldim.
Gel gel gel, gel seveceğim seni, gel gel.
Gel buraya gel gel.
Uy, bıcı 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 bıcı.
Uy.
<laughs> Eymen. Eymen ananı yolunu Eymen.
Zıplama. Yavaş yavaş çık.
Yavaş gittim. Canım az yarı.
Bırak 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 bırak. Bırak onu. Bırak. Duvarı bırak. <laughs> Tutmayı bırak.
Aa.
Bırak artık. Heh.
Bilmiyorum. Oyunu mu biliyorum?
Bekle bekle. Şimdi sadece sol tıkla basılı tut çık. Zıplama hiç.
<laughs>
<laughs> Yavaş yavaş çık abi.
Eymen yardım et Eymen. <laughs> Sen ayağın niye takıldı?
Oğlum bana bir şey oluyor lan. Oğlum bir şey oluyor lan bana, dur. Başım dönüyor. Ne oluyor oğlum?
<gasps>
Aaaa, kandırdım. <laughs>
Aha gelin buradan.
Yanlış yerden gidiyoruz oğlum.
Ananın.
Oğlum tutunsana. <laughs> Vallahi gidiyordun ha.
Kanka. Nasıl oldu lan o?
Bırak e. Eymen nerede lan? Ha, burada.
Oh!
Ne?
Ha, at.
Söyleyeceğim mi onu?
At ne o?
Al.
Güzel yemek.
Bir de enerji çiçeği var al.
At bana.
Atıyorum.
Bak muz bırak oraya.
Hadi gidelim.
Adama bak. Sandıklar falan filan var.
Hayır. Hiçbir şey olmadı. Az kalsın ölüyorduk. Oğlum orada ne kadar çok sandık var la. Uç oraya uç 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 uç.
<laughs> Akıllarına yattı.
Havuç var lan burada.
<laughs> Akıllarına yattı.
<laughs>
Oo, health havuç var. Ver şunları alın.
Uuu baba.
Ay kanka ne oluyor? Ananın o.
Lan ne oldu?
Lan bu ne? Ana vatan kanı
Zehirlendim.
Sağır oldum o
alıyor.
Havuç.
sağır onu.
<laughs> Havuç beyit attı bize oğlum ya. Bak bunları alın. Veya yiyin bir şey yapın.
O ne kanka? Nereden geldi o?
Yer var mı? <laughs> Harbi oğlum. Allah mı attı onu? Şunları alsana, hiç yok. Kendini güzel kurmamız lazım baba.
Şu tarafa mı gideceğiz?
Dur dur şuradan kurar. Şuradan karşıya atlarız biliyor musun?
Bu mantar yemek mi? Bu mantar yemek mi?
Veya beni fırlatın bakayım.
Ay.
Oğlum.
Sadece tut elimi tut.
Beni tuttu.
Heh. Oğlum nereye kadar çektin lan? İkimizi birden çekti o.
Baba yapıyoruz daha bu sporu.
Bloklama.
Dur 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 bekle. Eymen oradan gitme gel. Orada tutunacak yer yok.
Bana yemek lazım.
Ah.
Şuraya geçelim Mercan. <laughs>
<laughs> Hadi sağ sendeyiz.
Korkanın çocuğu mu olur böyle? Olur.
<laughs>
Be burası zor he.
Beyler hakkınızı helal edin. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet. <laughs> Hayır.
Hayır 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 hayır.
Bende 4 tane farklı potion var.
Beyler şunları alsanız yani. Tut.
Anneni sikeyim.
Tut.
Ay başım döndü lan.
Nerede bu?
Şşş. Nerede o? Ha.
Yeri var mı?
Ananı sikeyim.
Hay ananı sikeyim.
Gerizekalı.
İkimiz de bir...
Gerizekalı.
Çöl o kadar dikti ki. Zaten ilk başı da kötü.
Merhaba. Bir sorun mu var?
Lan biri boku yiyor.
Ahmet.
Ver Ahmet'i de bekleyin lan. Eymen ölüyor, Eymen öldü.
Gel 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 gel.
Eymen öldü, Eymen öldü, Eymen öldü, Eymen öldü, Eymen öldü, Eymen öldü. Eymen gerizekalı.
Ama ben Ben bu karakter amını
Gel ipten gel.
Eymen öldü.
Eymen al. Eymen. Sola koydum, sola koydum. Soluna bak, sol aşağına.
Sağ ol bebeğim.
Ki.
Yandı lan o çift.
<laughs> Salak. İyi misin Eymen?
<laughs>
Daha bak. Sen nasıl öldün? <laughs> Ahmet diyor.
Onur piç aşağıya itti.
Vay orospu.
Eymen.
Vay orospu.
Neredesin lan?
Geliyorum geliyorum.
Dur sana kit atıyorum.
Dur dur dur. Ne gitti lan?
Ay medkit'i bas medkit'i.
Oğlum.
Oğlum sesime niye aldın? Eymen. Ölüyorum ama harbi ölüyorum. Harbi ölüyorum bas artık baba.
Lan kendime bastım. Sana basılmıyor lan.
Sağ klik.
Eymen gerizekalı beynini.
Sana basılmıyor oğlum amına koyayım.
<laughs> Öldü hala basmaya.
Saat.
Öldü ama.
Ya kanka beyni yok, beyni yok.
Öldü.
Sağ tık basacaksın Eymen.
<laughs> Ya öldü lan, öldü öldü.
Olmayan beynini var ya.
Oğlum.
Küçücük kanka. Oraya habire gittiğimizde görmüyoruz orayı.
Tamam kes.
Ben bir kere oturdum tek başıma oynarken. Dört deme lan dur. Lan bu kim? Lan bu kim? Bu kim? Bu kim?
Var. Oo.
Biz anlamadım şimdi burada ne yapacağız biz?
Gemi var işte baba.
Kanka ne oluyor ya? Bu nasıl burada durdu lan?
Özür dilerim. Daha fazla yapamıyorum. Korkarak uyanmaktan çok yoruldum. Biraz olsun uyuyabilseydim. Her çıtırtıyı kemik takırtısı sanıyorum. Buradan çıkmalıyım. Ada ileride Fontaine'nin üniformalarımızı saklamayı planladığı büyük kayayı görebiliyorum. Galiba şurası.
Gibi geldi.
Ahmet bak ne getirdim sana.
Vurdun mu?
Topu boşaltıp kendime atıyorum.
Bam bam bam. Oh, oh shit. Oh shit. Oh shit.
Ne oğlu? Bu piçin oğlu gitmiyor. Amına koyayım sanki burayı koruyor ya.
Oğlum buraya koruyor.
Amına oğlu burayı koruyup ne yapıyor? Piçliğine yapıyor. Görev burada diye piçliğine buraya şey yapıyor. Nasıl siktiğimin orospu çocuğu.
Oğlum bende şey vardı lan. Ay.
Ben uçuyorum, ben uçuyorum amına.
Pardon.
Ben de yapacağın iş sik.
Bak bak izle.
Adamlar var. Kapı açacağız şimdi. Burada.
Yedik.
Anasını sikeyim. Onu tuttur şu kayaya. Hayır oraya değil, kayaya kayaya, yukarı yukarı. Al kadehi gel. Al kadehi kadehi kadeh kadeh kadeh. Kadeh kadeh kadeh.
Ne diyorsun lan? Ha, satacağız.
Atmayacağız, koyacağız. Baba aşağı düştüm. Anne arama. Ne var ne var, arama, ne var ya?
Ana ben de şey.
Alacağım, dur bir dur ya. Kapa kapıyorum hadi. Okudum her şeyi yerinde arıyor. Bir kere aradın kapattım bak, reddettim, bir daha arıyor. Arama amına koyayım, arama ya, arama, ben bunu sevmiyorum, arama ya. Reddettim. Gemi aldım <laughs> amına koyayım. Canım gitti. Orospu. Hadi gidiyoruz.
Çok gitti ya.
Dur bakalım nereye gidecektik. Sola döneceğiz. Köpeklerin anasını avradını.
Tamam.
Sonra yeni açıldı bak. Yeni açıldı oğlum, yeni açıldı ya. Bir dakika gireceğiz. Uzun da değil zaten.
Gel.
Bak. Nereden buluyorsun lan onları? Ahmet yalnız biz nereye yanaşacağız burada? Baba çözdü baba. Kafanın amına.
Alo.
Alo.
Geldim.
Hoş geldin bebeğim.
Hoş buldum. Katılıyorum sana. Giriyorum sana. Yavaşça.
Geri bana. Yandım bile hemen.
Zıpkın var. Ben zıpkınla çekerim.
Çok bir şey kalmadı zaten ya. Boş verelim gidelim artık. Bir de köpek balığı çıktı başımıza.
Gel lan.
Amına kodumun çocuğu. Hey.
Bak bak geliyor geliyor geliyor. Eymen.
Çapayı verdik.
Eymen. Onu olsun.
Oh! De.
Lan ne oluyor?
Ay topunu sikeyim. 10 tane top alabiliyoruz hemen bitiyor ya.
Geldi. Ağzım.
Ama tek topa gitti bu. Ben aşağıdayım.
Lan.
Yememişiz lan.
Ağzımı yedim ben. Başıma tuttum.
Almadım.
Açtım ağzıma gel.
Harbi daha bitmedi ya. Kimisi alev atıyor.
Ağzımı açtım geldi. Eyvah.
Oğlum yeter lan, sağlı sollu alırız.
Aa ben burada yüz lootlayayım biraz da.
Bir daha aynısına mı gidiyoruz?
Temsilci olduk değil mi? Abi çok zorlayacak da. Musallat olmazlarsa gideriz.
İnşallah.
Lan yanlışlıkla şeyi aldım Eymen, elime bak.
Ya senin amına koyayım. Oğlum sakat mısın amına koyayım, it şunu. İt! İt!
Yanıma koysana bir.
Johnny, Joe, Billy, Jimbo.
Kim bu? Abi dışarıdaki kaçak. Bu kaçakçı. Gel, gel benimle, gel benimle.
Ananı bacını.
Hayır. Oo. Allah.
Ananın.
Aha gitti. Gitti. Gitti.
Oğlum. Ha.
Ya Allah. Şeyden lan şu karşıdan. Ha, orada. Oy çok iyi oldu he. Allah şimdi var ya.
Kaçakçılığa devam tabii ki. Yanlışlıkla bir görev kabul ettim. Ananın.
Thank you for accepting this most adventurous of expeditions. I'm
Ya sus umarım.
Hayırdır kardeşim? Benim güllelerimi ne yaptın?
Gemi dekorasyonu da almak lazım aslında. Aa!
Özür dilerim.
Once your ship is as it should be, a chest.
<laughs> Özür dilerim. Dur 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 yanına.
Oğlum iyi. Gel baba sen at bir de.
Beni tatmin etmedi ama.
At at.
Ha.
Oğlum ilkinden çok daha iyidir. Şuna baksana.
Oy. <laughs>
Kötü mü? Beğenmedin mi?
Dışarı gidiyordum. O benim, o benim, bırak.
Amına koyayım.
Bu ne lan? Ananı amına.
Ananı zorbalıyor. Lan ben de gittim ya. <laughs>
Ama <laughs>
<laughs> O bok atakta amına koyayım.
Silelim.